Evet noob mimar, sen şimdi pro mimar gibi davranacaksın ve Tarık'ın seni seçmesini sağlayacaksın, tamam mı?
Tamamdır, merak etmeyin, ben pro mimar gibi davranırım.
Pro mimar, sen de noob gibi davranacaksın, Tarık seni seçmesin çünkü ben seni seçeceğim.
Tamam merak etme Ferited Bey, ben hallederim.
İyi tamam o zaman hazırsınız değil mi?
Hazırım ben vallahi, sen hazır mısın?
Ben de hazırım, sen hazır mısın pro mimar?
Ben de hazırım.
Tamam pekala o zaman bekleyin burada, Tarık'ı çağıracağım. Tarık! Efendim ne oldu? Ah! Oğlum ne yapıyorsun burada? Biraz jacuzzi'de dinleniyorum. Hadi oğlum ne jacuzzi'si ya? Yapı kapışması yapacağız. Ne yapı kapışması? Mimarlarımızı seçeceğiz. Hadi gel oğlum. He doğru. Tamam geliyorum. Evet Tarık, ilk mimarı sen seçeceksin kardeşim. Seç bakalım. Tamam seçeceğim ama ilk önce sınav yapmam lazım. Hanginiz daha iyi onu seçeceğim. Evet Tarık size sınav yapacakmış. Hanginiz iyiyse siz onu seçecekmiş. Bilginiz olsun.
En iyi mimar benim, ben çok mükemmelim.
Hayır ben mükemmelim, ben daha iyiyim. Ha!
Evet şimdi ilk soruyla başlayalım. iki artı iki kaç yapar? Aha ilk mimar bastı arkadaşlar. Evet ilk mimar söyle bakalım iki artı iki kaç yapar?
iki artı iki tabii ki de dört yapar.
Evet doğru cevap, aferin sana. Evet arkadaşlar bütün soruları noob mimar cevaplayacak arkadaşlar. Tarık soru noob mimarı seçecek. Birazcık kolay bir soru sorayım. beş yüz çarpı iki. Aha arkadaşlar yine ilk mimar bastı.
Ee, beş yüz çarpı iki çok kolay bir soruymuş gerçekten. beş yüz çarpı iki bin yapar.
Aferin aferin sana aferin. Evet Tarık kimi seçeceksin kardeşim? Aklına bir şeyler oluştu mu böyle? Bir şeyler rayına oturmaya başladı mı? Ya ben kimi seçeceğimi iyi biliyorum. Ben az çok anladım kimi seçeceğimi. Ee, özelde ise Tarık kimi seçeceksin sorabilir miyim? Hayır söylemem kardeşim, işine bak. Allah Allah Tarık ya, keşke bilseydim kimi seçeceğini, neyse. Son bir zor soru daha sorayım. Ee, elli bölü iki. Aha gene arkadaşlar bizim mimar bastı.
elli bölü iki e, yirmi beş yapar.
Aferin tamamdır, ben kimi seçeceğimi biliyorum artık. Ee, evet Tarık kimi seçiyorsun kardeşim? Ben ilk mimarı seçiyorum.
Yaşasın, beni seçti.
Evet, Tarık niye onu seçtin sen? Çünkü matematik sorularına başarılı bir şekilde cevap verdi. Gerçek bir mimar. Nereden biliyorsun peki iyi yapı yaptığını? Matematiği iyiyse yapar.
Evet, benim matematiğim çok iyi ve ben çok pro mimarım.
Evet evet kesinlikle öyle. Neyse o zaman ben de son kalan mimarı seçiyorum. Ben de seni seçiyorum kardeşim. Umarım sen iyi mimarsındır.
Ee, ben çok kötü mimarım ama beni niye seçti ya?
<laughs> Olamaz arkadaşlar, yenildik herhalde. Ha ha ben kazanacağım. Ben mimarım daha iyi. Olamaz arkadaşlar, duyuyor musun bak. Görüyor musun, mimar daha iyiymiş. <laughs>
Ee, ağlayacağım şimdi.
Neyse hadi başlayalım bakalım, temamızı belirleyelim. Tamam Tarık temamızı belirleyelim ya, ben şimdi üzüldüm kardeşim ya. Ne, neyse bana kötü mimar geldi. Tarık basacak mısın temayı, sen mi belirleyeceksin ben mi belirleyeyim? Vallahi sen belirle istersen. Benim zaten mimarım pro mimar olduğu için tema fark etmiyor, ben kazanacağım.
Tamam Tarık, peki kardeşim. Sen mimarın bir tane matematik sorusu bile bilemedi. Ee, niye bilemedin sen bir tane matematik sorusu? Niye bilemedin?
Ha, ben çünkü çok kötü mimarım.
Ee, çok kötü mimar olduğu için bilememiş Tarık. Neyse hadi bakalım temamız ne geldi bakıyoruz. Ne geldi? Şibidi tuvalet şehri mi? Aa tamamdır. Hadi gel mimar kardeşim, yapmaya başlayalım.
Ha, bizim şehrimiz onlardan daha iyi olacak. <laughs>
Hadi geçin bakalım yerlerinize, başlayalım. Tamamdır geçelim arkadaşlar, olamaz ya, ne yaptık biz ya?
Şimdi var ya, en iyi şehir bizimki olacak. Göreceksin. Ben kırk yıldır mimarlık yapıyorum. Bana güven.
Evet pro mimar, zaten sana güveniyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada Tarık'a noob mimarı nasıl da kakaladık gördünüz mü? Tarık noob mimarı seçti. <laughs>
Oğlum benim matematiğim onda on. Bilerek basmadım o düğmeye. Emin ol yani.
Biliyorum pro mimar, biliyorum bilerek basmadın o düğmeyi, biliyorum. <laughs> Evet hadi bakalım başladı yapı kapışmaları Ferited. Evet başladı Tarık, evet başladı kardeşim.
Bak şimdi dur bak. İlk önce buraya bir yol yapalım.
<laughs> Hızınıza yetişilmiyor pro mimar bey, ne yaptınız siz buraya böyle?
Şimdi bu yolun tam ortasına Şibidi Bob heykeli yapacağız.
Şimdi bu tuvalet heykeli mi? Nasıl yapacaksın onu iki dakikada abi, inanmıyorum, yapamazsın iki dakikada yani. <laughs> Abi ne ara yaptın?
Şimdi e, kafasını yapacağım. Kafasını yapmadım henüz. Onu bıraktım.
Tamam abi. <laughs> Arkadaşlar pro mimara bakın, aşırı pro ya, baksanıza iki dakikada tuvalet yaptı. Evet Ferited nasıl gidiyor bakalım? Evet benim iyi gidiyor, seninki nasıl gidiyor kardeşim? Ee, benimki de iyi gidiyor gibi. İyi kardeşim, iyi gitmesine sevindim, hadi bakalım. Sen, sen siz ne yapıyorsunuz anlamadım şimdi.
Tarık Bey, biz şimdi şunu yapıyoruz. Biz burada bir tema oluşturmaya, biz burada bir sanat oluşturmaya çalışıyoruz.
Ee, ne tarz bir sanat anlayamadım yani. Ne işe yarıyor bu?
Şimdi e, bu lav e, neyi temsil ediyor biliyor musunuz?
Ne temsil ediyor ya? Hiçbir şey temsil ettiği yok. Bomboş koymuşsunuz işte.
Bu lav gücü temsil ediyor. Bu lav e, büyüklüğü temsil ediyor.
He, anladım. Bu su ne peki?
E, bu su içme suyu. Susadığınızda su içmeniz için.
He, anladım.
Siz merak etmeyin Tarık Bey, ben pro mimarım. Ben şimdi var ya mükemmel şeyler yapacağım. Siz şimdi böyle göründüğüne aldanmayın. Burası çok güzel olacak.
İyi tamam, size güveniyorum. Baksanıza arkadaşlar, benim mimar mükemmel yaptı şimdi bu tuvaleti.
Evet, çok güzel oldu.
Pırrrr şibidi dop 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 yes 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 dup şibidi dup şibidi w w w w yes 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 yes. Tarık efendim. Nasıl gidiyor bakalım? İyi gidiyor, iyi gidiyor. Benim mimarım çok garip bir şey yapıyor. Çok sanatsal bir şey yapıyor. Göreceksiniz. <laughs> Ne kadar sanatsal Tarık, anlayamadım yani. Çok sanatsal. Allah Allah, çok sanatsal mı? Tarık senin mimar ne öyleymiş ya, öyle bizim mimardan daha iyiymiş oğlum ya. Of, keşke ben de o mimarı seçseydim. Ya böyle kıskanırsın işte. Benimki çok sanatsal bir mimar. He, anladım tamam kardeşim, anladım anladım.
Şimdi yollara çizgi yapacağım.
Aa, evet abi, yolların çizgiye ihtiyacı var. Bu yollar böyle çok düz duruyor. Ya bizim mimar döktürüyor arkadaşlar ya. Fazla söze gerek yok yani, görüyorsunuz.
En iyi şehir bizimki olacak.
Evet abi, bundan hiç kuşkum yok zaten. Bundan hiç kuşkum yok. Hadi bakalım yapmaya devam.
Bu, bu kapılar ne anlama geliyor?
Tarık Bey, bu kapılar özgürlüğü temsil ediyor. Özgürlük. Siz özgürlük nedir bilir misiniz?
Evet bilirim. Evet evet. Baksanıza ne kadar güzel. Mükemmel.
Ya ya bizim sanatımızı herkes anlamaz. Bizim yaptığımızı herkes kötü görür. Dışarıdan kötü gözükür ama anlama sahiptir.
Evet evet. Kesinlikle anlam dolu. Anlam dolu yapılar. Anlam dolu sanat.
Ya Tarık, sen şimdi benim değerimi anladın değil mi? Benim ne kadar pro bir mimar olduğumu.
Evet şimdi anlıyorum. Gerçekten göz yaşartıcı. Şu kapılara bakın. Gerçekten mükemmel.
Aa.
Ha? Ne yaptınız be?
Ha, kaka yaptım. Bu kaka ne anlama geliyor biliyor musun?
Ha, ne anlama geliyor?
Bu kaka var ya, bu kaka çok anlama geliyor, çok.
Vay be, vay canına. Benim yapım, benim şehrim efsane oluyor arkadaşlar. Gerçekten efsane oluyor. Ferit'inkinden daha iyi olacak.
Yaptıklarım şu an sana garip gelebilir ama videonun sonunda çok anlam olacak bak, çok anlamlı bir şey olacak.
Evet evet farkındayım. Gerçekten şu anda bile anlamlı bir şeye benzedi. Merak etmeyin, ben sizin değerinizi biliyorum. Evet arkadaşlar, pro mimar yolları böyle yaptı. Görmüş olduğunuz gibi şehrimiz oluşmak üzere Şibirbob tuvalet şehri yapıyoruz şu anda.
Evet, şimdi bu tuvalet şehrimiz yapılıyor.
Bu tarafları ne yapacaksın abi? Bunların buraları ne olarak dolduracaksın?
Mesela şimdi hemen sol tarafa bir hastane yapacağım.
Hadi yap bakalım abi, çok merak ediyorum. Ohoho, yeni hastanemiz hayırlı olsun.
Evet, yaptım, yaptım.
Bakın arkadaşlar, pro mimar bir hastane yaptı. Hastanemiz böyle görmüş olduğunuz gibi of mükemmel abi, gerçekten tam teşekküllü hastanemiz oldu. Şehrimiz yapılmak üzere resmen. Ferited! Efendim Tarık, ne oldu? Şey, benim mimarımda bir gariplik var. Ne garipliği oğlum, ne oldu senin mimarına? Bilmiyorum, aramızda kalsın, şu an duymuyor da birazcık garip garip şeyler yapıyor. Yani temadan alakasız şeyler yapıyor. Allah Allah, nasıl ya? Nasıl yapabilir ya? Yani temayla alakalı şeyler yapması lazım normalde. Bilmiyorum, bayağı saçmaladı yani. Ne yaptı ki Tarık, merak ettim. Şey, bir şey sorabilir miyim? Bu ne şimdi? Ne anlama geliyor bu?
Ee, Tarık bu şey kaka heykeli, kaka.
Kaka heykeli mi? Peki kaka heykeliyle Şiribop tuvalet şehriyle ne alakası var?
Ne, ne alakası olmasın canım. Ee, tuvalet şimdi ne demek tuvalet?
E, tuvalet ne demek? E, tuvalet, Allah yanıyor, ne oluyor? Tuvalet tuvalet işte.
Tamam, tuvaletin içine kaka yapılır. O yüzden kaka.
Ha, anladım. Ha, şimdi işte mantıklı.
Ya anladın değil mi?
Evet anladım. Tarık cevap versene. Tamam tamam, lafımı geri aldım. Tamam, anlamlı şeyler yapıyor. He tamam Tarık.
Tuvalet eşittir kaka, kaka eşittir tuvalet.
Evet evet çok haklısın. Hey Allah'ım yarabbim. Tarık arkadaşlar bir dedi ki kötü yapıyor dedi, şimdi iyi yapıyor diyor.
Anlamadım ben bu Tarık'ı ya.
Ferited, okul yaptım.
Oo arkadaşlar, pro mimar döktürüyorsun valla.
Tabii canım.
Vay be, okula bakın arkadaşlar. Hemen bakalım okulun içerisinde. Of abi, okulun içerisinde böyle sıralar var. Burada tahta var. Buradan arkadaşlar kapıdan da böyle arka bahçeye geçiyorsunuz. Arka bahçede basketbol sahası var. Abi mükemmel olmuş. Hatta ben buraya arkadaşlar böyle futbol sahası da ekleyeceğim. Şöyle futbol sahası da ekleyelim. Topumuzu da koyalım. Tamamdır abi, dur koyamadık. Evet, topumuzu da koyduk arkadaşlar. Bakın bildiğiniz futbol sahası yaptık buraya. Okul oldu.
Evet, mükemmel oldu. Aferin sana. Sen de prosun aslında.
Abi senin kadar olamam şimdi. Senin yerine su dökemem. Sen direkt iki saniyede yapıyorsun bunları.
Ha bak, ev yaptım buraya da.
Nereye ev yaptın? Abi ne ara yaptın?
Bence güzel oldu. Ne oldu, güzel olmadı mı?
Bakayım arkadaşlar, şuna bakın. Pro Mimar böyle iki tane ev yapmış ve bence güzel olmuş arkadaşlar. Şehrimizin ilk iki evi. Bir tanesi benim evim, bir tanesi de Tarık'a vereyim. Hadi Tarık'ın olsun. Ferited. Efendim. Oğlum var ya, benim şehrim çok garip oluyor ama mükemmel oluyor. Hadi ya Tarık, öyle mi? <laughs> Evet, yani gördüğünde çok garip diyeceksin ama mükemmel diyeceksin aynı zamanda. Hadi ya, hem garip diyeceğim hem de mükemmel diyeceğim, öyle mi? Tabi tabi, kimse biliyor belli. He, anladım. Vay be, mükemmel oldu.
Beğendin değil mi Tarık? İsmini yazdım.
Evet, çok güzel duruyor vallahi. Mükemmel duruyor.
Patlatayım mı?
Yok patlatma. Patlatırsan kötü olur.
Şaka yaptım.
He anladım, güzel şaka, aferin sana.
Neyse, şehrimizi yapmaya devam edeceğiz. Dünyanın en şehri bizimki olacak.
Evet evet, biz kazanacağız. Tarık mimarında nasıl gidiyor bakalım, anlat birazcık. Oğlum sus sus. Sen mimarı da matematik sorusu çözemiyor. Benimki çok akıllı, mükemmel yapıyor. <laughs> Hadi ya, öyle mi Tarık? Tabi tabi. İyi tamam Tarık, hadi bakalım kardeşim o zaman. İyi yapsın, iyi yapmalar onu o zaman.
Ferited, bir bakar mısın? Buraya ne yapacağıma karar veremedim.
Ee, ne, buraya mı?
Evet.
Ee, ne yapılabilir? Biz şimdi ne yaptık? Okul yaptık, hastane yaptık. Ee, bu, polis istasyonu yapılabilir.
O mantıklı. Başka fikrin var mı?
Ee, itfaiye istasyonu yapılabilir. İtfaiye de önemli bence.
Mı, güzel, mantıklı, başka?
Ee, başka da bir fikrim yok yani abi. İtfaiye istasyonu, polis istasyonu. Birisini seç işte.
Tamam, polis istasyonu yapıyorum.
Aha, polis istasyonumuz hazır arkadaşlar. Bakın polis arabasına koymuş bura mimar.
Tabii oğlum, polis istasyonu polis arabası olmadan olur mu?
Olmaz tabii ki de arkadaşlar. Şimdi ne kadar boş alanımız kaldı? Bir burası kaldı arkadaşlar. Bir de burası kaldı. Abi of, çok az kaldı vallahi. Şimdi tuvalet şehrimiz bitmek üzere.
Evet evet, mükemmel olacak. Şimdi oralara da bir şey yapacağım.
Ee, polis istasyonu tam burasına abi. Bence bu boşluğa bir itfaiye istasyonu yapabilirsin.
Tamam, şimdi itfaiye istasyonu yapıyorum.
Of, itfaiye istasyonumuz mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın bunlar itfaiye araçları arkadaşlar. Bunlar böyle kurtarma, araba kurtarma araçları. İtfaiye istasyonumuz da tamam Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar şu kısmı çimenden de yapalım abi. Şuraya çimene çevirelim. Tamamdır canım ailem, mükemmel oldu. Hemen şuraya bir tane ağaç çekeceğim arkadaşlar. Ağaç bence güzel gösteriyor şehri. Şöyle ağacımızı ektik. Etrafı da çimenlendirelim Arkadaşlar. Şuralar arkadaşlar şöyle park şeyleri koyalım. Tamamdır Ferited ailesi. Şehrimiz tam bir şehre benzedi yani. Gerçekten şehir oldu.
Bence şehir lambaları da eklemeliyiz.
Aa evet doğru söylüyorsun abi. Şehir lambaları da eklemeliyiz. Hemen arkadaşlar şehir lambaları ekleyelim şöyle arkadaşlar. Şuraya bir tane ekleyelim mesela. Bakın böyle şehir lambası ekledik. Bir tane de arkadaşlar nereye ekleyelim? Şuraya ekleyelim, böyle ekledik arkadaşlar. Of bunlar var ya tam şehir gibi gösteriyor arkadaşlar. Evet süper durdu.
Acaba bu boşluğa ne yapsak?
Abi vallahi bir düşünüyorum ne yapsak diye. Okul var, hastane var, ev var, polis karakolu var, ee, itfaiye istasyonu var. Ne yapılabilir ki başka? Benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Bence park yapalım.
Oo mantıklı. Burada bir park yapalım. Evet doğru söylüyorsun.
Tamam, ben yapmaya başlıyorum.
Ferited! Ne oldu oğlum? Bir saniye yapayım pro mimar abi. Ne oldu? Aa, bu beni trollüyor. Ne trollemesi ya? Ne oldu oğlum? Bu beni trollüyor kanka. Trollüyor beni. Allah Allah nasıl olabilir oğlum ya? Senin mimarın benimkinden daha iyi değil miydi? Nasıl trolleyebilir? Bilmiyorum ya. Bu ne abi? Kır şunları ya. Bu ne abi?
Ne kırıyorsun Tarık, ne oldu?
Çok kötü duruyor. Çok kötü duruyor ama ya. İğrenç yaptım hemşerim. Ya bu ne?
Ne bu nesi ya, gayet güzel oldu.
Ya saçmalama Allah aşkına ya. Hiç de güzel olmadı.
Tarık bak benden iyisini bulamazsın.
Ya bulurum abi, sen kimsin ya? Şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten iğrenç oldu ya. Ben niye seni seçtim ya? Niye?
Tamam Tarık, sakin ol, sakin ol.
Kır şunları, kır şunları ya. Of of. Arkadaşlar Tarık ya sonunda arkadaşlar noob mimar olduğunu anladı valla.
Tamam, bitirdim.
Oha bizim pro mimar bitirdi arkadaşlar parkı da. Bugün arkadaşlar parkımız efsane oldu.
Şuraya da bir tane fışkiye koydum.
Oo fışkiyemiz de mükemmel arkadaşlar, bakın böyle fışkiyemiz de var. Oo vallahi bizim şehrimiz gerçek bir şibidi tuvalet şehri oldu ve mükemmel oldu.
Evet, biz kazandık oğlum. Aa!
Aa, evet abi vallahi öyle bir gülüyorsun ki vallahi. O kadar gülüyorsun ki kelebek görse ömrü uzar vallahi. Şu ışıklardan da ekleyelim canım ailem. Bu ışıklar böyle gerçekçi bir hava katıyor şehre. Şehire şehir havası katan nadir şeylerden birisi. Tamam abi ekledik. Bence bu şehre daha da dokunmamak lazım. Mükemmel oldu çünkü.
Son bir kez tabelaları yerleştireceğim.
Aa, ne tabelası? Evet mantıklı abi. Buraya polis yazacaksın değil mi?
Evet.
Evet bence mükemmel durdu. Aynısını abi okula da yapalım bence. Okul ve itfaiyeye de yapalım.
Tamam, yapacağım. Aynısını itfaiye de yaptım.
Oo mükemmel oldu.
Ve son olarak okula da yaptım.
on numara beş yıldız arkadaşlar. on numara beş yıldız. Bakın tabelalarımızı da ekledik. Aa yapı kapışması bitti. <laughs> Tarık bu ne oğlum? Bana dalga geçme. Mimar yaptı. Mimar ne yaptı? <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Oo, bu ne ya? Bu ne anlama geliyor?
Bu bir kaka heykeli.
Kaka heykeli mi? <laughs> Abi ne yaptınız siz böyle? Gerçekten iğrenç duruyor. Evet çok kötü, çok kötü. Ben ilk başta güzel yapıyor sandım ama çok kötü. Evet Tarık ilk başta güzel yapıyor zannettin. Oğlum ne güzel yapması, ne garip şey. Buraya iğrenç yapmış. Evet farkındayım. Ya Tarık ne tepki neymiş kardeşim? Mimar seçerken matematiğe göre seçmeyeceksin. Evet dersimi aldım. Bak bir de benimkine bir de Tarık'ınkine bakın. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizce arkadaşlar Tarık'ın yapısı mı, Tarık'ın şehri mi, benim şehrimi yorumlarda kapıştırın arkadaşlar. <laughs> Pro mimar, noob mimar trollün sonuna geldik arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sakın yorumlarda Tarık'a trollük yaptığımı yazmayın abi. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda giden video yorumda tıklayın. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.